Merhaba sevgili arkadaşlar. Uzun zaman oluyor sizinle görüşmeyeli. Kusura bakmayın, bayağı aksattım buraları. Çok yoğundum. Tunacığım gel anneciğim. Çok yoğundum. Atamadım. Şu an tatildeyim. Viyana'ya geldik bugün oğlumla beraber ve arkadaş grubumuzla. Şimdi buradalar. Şimdi arkadaşlarla şöyle bir yeni indik. Otele yerleştik. Dedik bir gezelim. Viyana'yı keşfedelim. Sizler nasılsınız? Ablalarım sağ olsun beni bol bol mesaj attılar. Esra neredesin? Atmıyorsun. Hayırdır, iyi misin? Çok şükür çok iyiyim. Ama dediğim gibi buraları birazcık aksattım. Farkındayım. Çekemedim. Yoğunluğum vardı. Biliyorsunuz birisi birinci sınıfa gidiyor çocukların. Birisi 8. sınıf. Onların dersleriyle ilgilendim. Kendi işlerim derken maalesef video çekip atamadım. Belki birazcık da tükenmişlik sendromu da oldu. O yüzden de çekemedim. Ama size buradan bol bol vloglar çekeceğim. Gel anneciğim. Teyzeleri bir merhaba de. Şimdi Viyana'dayız. 2 gün buradayız. Size de adım adım çekeceğim. Şöyle şöyle otelin meydanında neresi burası bilmiyoruz. Şurada bir topluluk vardı. Neydi onu da bilmiyoruz. Şöyle şu karşıdaki şeye bakıyorlar. İlla ki Viyana'da yaşayan takipçilerim vardır. Onlar yazarsa sevinirim. Herkesin elinde telefon, şu karşıdaki binaya bakıyorlar. Şimdi birazcık Viyana sokaklarını keşfedelim. Atalarımızın kapısından döndüğü Viyana'yı biz de bir gezelim görelim. Gece gece Viyana sokaklarında nerede cicili bicili dükkanlar var, oralara girdik. Şimdi de şöyle katedralin önüne geldik ama tabii gece gece değil, yarın sabah da gelip iyicene gezeriz buraları. Şöyle bugün size de çekeyim dedim. İlk günün vlogunu bu gece eğer hemen editleyip atabilirsem, internet problemi olmazsa hemen de atmayı düşünüyorum. Çünkü Viyana'dan takipçim varsa bana şuraya gidin buraya gidin derse de sevinirim. Ya da giden takipçilerimden nereleri gezelim, ne yapalım. Biz gelmeden bayağı bir araştırdık gerçi de nerede ne yapalım, ne yiyelim, ne edelim diye. Şimdi bu şekilde geziyoruz. Şansımızdan hava çok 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 güzel. Böyle kalın kalın kıyafetler almıştık ama hiç o kadar kalın kıyafetler almamıza gerek yokmuş. Tuna hatta bunaldı. <laughs> Neyse dedim buradan dur sana daha önce bir mont alabilirim anneciğim. Evet gel anneciğim bu tarafa. Aa, şu faytonlar da çok tatlıymış. Gezilebilir. Fatma, bu faytonlarla tur yapabiliriz.
Çok at kokar. Tuna sakın. At kokar. Ne ya anneciğim, hiç gör.
Gerçek mi?
Sen gerçek fayton görmedin.
Gerçek.
Tabii ki. Tabii işte. Olur. Ben de yaptım. Ben de yaptım güzel kukiler. Yeriz. Evet şöyle. Evet şimdi katedralin önündeyiz. Açık bulduğumuz her yere giriyoruz. Nereye girelim, ne yapalım? Şöyle. Hava çok güzel. Korktuk. Acaba nasıl olur, soğuk olur mu diye ama gerçekten hava çok güzel. Şöyle bir kalın bir hırkam vardı. Montun içine giyerim diye getirmiştim. O hırkayla şu an çıktım.
Yalnız biz nereye gidiyoruz?
Gerçekten harika. Güzel yani. Kar yağmış ve soğuğu kırmış. Evet. Evet arkadaşlar, katedralin içine girdik. Şu an sanırım şu an katedralin içindeyiz.
So esst, was man euch vorsetzt. Und einige Kranken, die dort sind, und sagt ihnen, das Reich Gottes ist nahe. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus.
Artık otelimize dönüyoruz. Viyana'nın meşhur şnitzelini yedik. Evet, sevdik mi? Sevdik. Güzeldi. Şimdi artık yavaş yavaş otelimize doğru yürüyoruz. Birazcık dinlenelim. Yatalım. Günün yorgunluğunu atalım. Ondan sonra yarın saat 7'de günümüz başlayacak inşallah. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gezdik, tozduk, geldik. Saat kaç? Şuna bakacağım.
9.
Ha, saat 9 ama biz artık pert olduk. Dün gece de ben hiç uyumadım. Elif çünkü birazcık üzüldü. Onunla vakit geçirdim ve sabaha kadar da uyumadı. O da uyumadı. Ben de uyumadım. Sabah 10 gibi falan havaalanına gittik Sinop'tan. Sinop'tan İstanbul'a, İstanbul'dan Viyana'ya derken bayağı bir yoruldum. Şimdi otele geldik, artık yorulduk. Birer kahve içip böyle de kurabiyeler yapmıştım. Odada kahvenin yanında yeriz diye. Şimdi birer kurabiye, bu saatte aslında yemesek iyi ama yiyeceğiz. Çok adım attık. Kahvelerimizi içeceğiz, yatacağız. Sabah çünkü çok erken kalkıp güne erken başlayacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.